Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video hoş geldiniz. Bugün yine hız kesmeden belamızı arıyoruz. 10 artı 0. Bakalım kim gelecek, nereden gelecek? Tayland'dan 1548 E4. Atı çık. Ya bunu buraya kadar biliyorum abi. Bunu sürüyorsun, fil çıkıyorsun falan. Ama oynayalım abi. Oynadıkça güzelleşir, gelişir diye düşünüyorum. Şimdi burada bunu sürüyorduk galiba. Bunu sürüyoruz. Almazsa tamam, bunu sür. Böyle yap. Şimdi rokat. He, tamam. Burayı doğru bildik. Şimdi ver matı, ver fili konumu oluştu. Onu kesiyor. Orada da bunu sürüyoruz. Sür abi. Yanlış yaptık. Bence bunu çıkacaktık. Ya onu çıkınca kale gidiyor ama ya. Dur bakayım. Bunu alacak mıydık? Şimdi böyle gelirse ne olacak? Böyle gelirse yine aynısı. Tamam. Burayı istiyor. Ver matı dedim. Ver matı. Burayı iyi. Bu iyi. Ver matı. Ver buradan atı. At mı kaybetti? At kaybetti abi. Adam at kaybetti. Adam şimdi otursun düşünsün. Bakın bu. Bu ne? Ne bu abi? Burada bir şey yok. Bunu alıyoruz. Bunu al. Şimdi bunu çıkacağız. Böyle yaparsa değişeceğiz abi. Yapamıyor da onu. Tamam, bunu geliyorsun. Bunu geliyorsun. Sonra bunu geliyorsun. Hatta bunu geliyorsun, bunu geliyorsun.
Abi kaleye gelebiliriz. Bir saniye. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Biz öndeyiz. Tamam, adamın iki piyonu var. Ama biz eğer burada mat istersek ne olur? Ya da burada ver veziri desek. Adam buraya döner. Tamam mı? Orada da bu olur. Buna bunu süremiyoruz işte. Sıkıntı orada. Kaleye gelelim. Kaleye gelince bunu sürerse aldığımızda alıyor. Alıyoruz. Kaleyi alınca bunu alıyoruz. Kaleyi al abi. Vezirin burada durması iyi. Vezirin burada durması iyi. Bu bunu tutuyor ama tabii ki yine bazı sıkıntılarımız var. Tamam, ben bunu alamıyor muyum? Ben onu merak ettim. Ya da böyle gelsem. Böyle gelsem ne olacak? Adam böyle mi gelecek? Fili çıksam bunu sürecek. Ben bunu aldığımda bunu kesecek. Bunu keseceğim. Bunu keseceğim abi. Sıkıntı var mı? Yok. O zaman biz önce bunu gelelim. Bunu sürerse buna vururuz. Gel bakalım. Ya ateşle oynuyoruz ha. Bunu kessek bunu vuruyor. Kaleyle alıyorum. Kaleyle vuruyor. Bunu alıyorum. Tertemiz pozisyon abi. Buna da baskı yapıyorum. Ama biz fili çıkalım. Önce gelişim olsun. Ama şimdi alamıyoruz işte. Sıkıntı orada. Orada da bunu sürebiliyoruz.
Bunu açamıyor zaten. Aa, bunu açamıyor. Dur dur. Bunu açamıyor ki. Az siktir ya. Aa, bunu alabiliyorsun. Niye ben siktir dedim ki? Tamam. Tamam, bir şey yok. Bunu geliyorum. Bunu geliyorum, mat istiyorum ha. Terk etti. Ben dedim oğlum fili boşa mı koyduk ya? Bir bakalım hemen oyun incelemesine. Dedim fili boşa koyduk herhalde. Bunun ne saçma bir şey dedim. Güzel bir İskoç oynadık. Bak çok güzel İskoç oynadık. Kaçırılan bir tane hamlemiz var. Onun dışında onun niye hiç büyük bir hatası yok ben onu anlamadım. Zaten 14 hamlede biten bir oyun. Hemen şuraya Scourge Game diyor. Piyonlarınızı, atınızı merkeze bilmem ne falan filan. Burada fili çıkıyoruz. Merkezdeki etkisini arttırıyor. Burada piyonu sürüyoruz ve rok atıyoruz. Aa evet, bu yanlış. Burada buna vuruyoruz. Burada şah çekiyoruz. Tekrar buraya giderse bir şah daha çekiyoruz. Buraya geliyor. Sonra bunu alıyoruz. Şu an materyal önde değiliz ama rakibin roku bozuldu ve bizim vezirimiz çok güzel. Şimdi bunu alıp mesela bunu da istiyoruz. Ama orada böyle bir şey gelmiş ve beraberlik diyor buna. Mesela burası çok güzelmiş aslında. Burada biz bir öndeymişiz. Şurada sağda görüyoruz zaten. Ama bu beraberlik fırsatları veriyormuş. Bunu sürdük. Bu yanlış. Burada ne gelmesi lazımdı? Burada bunu gelmesi lazımdı. Taktik hamleleri bir göster bakayım. İki kale, iki at.
Çift fil. 0. Allah'tan burada çok kötü bir hamle yaptı. Biz burada veziri geldik. Burada atı aldık. Burada at doğru fil. Ha, kale yerine burada aslında evet burası çok güzel gözüküyor. Buradan mat istiyorum. Ama burası mat istedim. Bunu tutsun. Bunu tutunca buradan mat istiyorum. Bunu da tutsun. Ha, şimdi buradan şah çekiyorum. Şah kaçar. Sonra bunu alıyorum. Bunu da alsın. Ha, buradan şah çekiyorum. Kaçtı. Ha, şimdi açarak şah var. Kaçamıyor. Ya kapatacak ya şey yapacak. Bir şah daha. Mat oldu. Allah Allah. Bir daha bakayım ona. Atı çıktım. Kale geldi. Burada atı geldikten sonra makine ne diyor? Makine bunu ver diyor. Oğlum ne kadar saçma bir şey. Bunu verdi, bunu verdi. Böyle geldi. Şimdi böyle yaparsak ne olur? Yanlış mı olur böyle yapsak? Bunun açması çok güzel. O yüzden burada Allah Allah bunu patlat diyor. Burada ne var ki? Aldım. Gittim bunu aldım. Bunu aldı. Atı geldim. Burada fili döndü. Burayı istiyorum. Şah çektim. Aldım. Buna patlattım. Buradan şah. Şah. Hadi buraya koru, buraya gitsin. Bunu aldı. Bunu alsın. Ha, bunu da koruması lazım ya. İki kale vezire, iki kale fil. Vezire fil kaldık. Şimdi böyle çıktı. Buradan artık geçmiş olsun. Buradan bir şah çeksem hiç gerek yok. Buradan mat var. Buradan mat var mı? Yok. Böyle gittiği zaman da şuradan kaleyi alalım.
Evet. Böyle bir oyun. D6'ya biz ne yaptık? Biz kaleye geldik. Sonra fili çıktık. Fil yerine hala diyor ki bu mesela hatalı. Mesela şunu gelseydi ne olacaktı? Biz tekrar böyle mi gelecektik? Bunu aldı. Böyle aldım. Peki şunu alsa ne olacaktı ki abi? Ben onu anlamadım. Mesela bunu aldı şimdi. Şimdi hala diyor ki bunu gel abi. Bunu sürdü. Buna patlat. Buraya kaçtım. Bunu al. Bunu aldım. Buradan mat iste. Bunu sürdüm. Yine aynı konumlara geldik. Böyle. Bunu aldım. Bunu alsın. Ver bakayım atı. At buraya dönüyor. Vezir alıyorsun. Abi adam veziri vermek dışında başka hiçbir şey yapamadı ya. Kaleyi aldı. Burada zaten oyun bitti. Biz de böyle geldik ama burada yine diyor ki bunu patlat abi. Buraya geldikten sonra da git bunu al diyor. Sen bunu aldıktan sonra ben buradan mat edeceğim. Evet, güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.